Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber e, Roblox'un bir yani Roblox'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Roblox'un ilk bölümü. Like ve yorum atmayı ay ha, e, ilk önce like ve yorum atmayı, vallahi kanalıma değilseniz abone olun, ol, olmayı unutmayın. Vallahi yorum yazmayı değilseniz yorum yazmayı unutmayın. Ben şuradan ben de olmak istiyorum. Hani arkadaşlar ben parkurları çok severim. Parkur kralı olduğum için bunu başarmak çok kolay olabilir. Dur. Spawn point. Spawn point. Dur. Telefonumu şarja takıp gelsem ya. Şarjı da bir şey olmaz arkadaşlar. Şarjsız. Yani boş verin. Ben değilken herhalde şunları herhalde aa buna diyebiliriz. Abi sıkıntılı bak. Bu parkur sıkıntılı ama bu parkur bize işler mi işlemez. Hop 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 hoppa. Evet. Arkadaşlar biz proyuz. Pro team. Pro team. Bu ne lan? Ördek. Hayatımda ilk kez kırmızı ördek gördüm. Şaka. Dur. <clears throat> Arkadaşlar ileride Minecraft'ın e, neydi onun ismi? Ha, ileride Minecraft'ın e, Bed Wars bir de Skywars bölümü gelecek. Abi ben hile yapacağım çünkü ben bugün şanssız günümdeyim. Kesin bir oyun oynadım. Yani bir oyunda şanssız, yani bir oyun şanslı, e, oyun şans oyunu. Şans oyununda yani şey şu anda ben de hiç ölmedim. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar. Vallahi yani bu e, yani hileyi hiç düşünmemişler. Böyle ekran hilesi. Herhalde şu ana kadar hiç ölmedim diyecektim, öldüm. Bir kere öldük. Oo hemen. Hemen. Ha. Arkadaşlar skinimizi görüyorsunuz. Acı ont yazıyor üstte, on üç ölmüş bunu. Ters mi gidiyorum? Ben ters ters mi gidiyorum? Yo hayır, böyle gideceğiz. Anladım. Anladım. Koş. Benim konuşmalarda bir şey yok.
Hmm, Arkadaşlar e, Roblox'un birinci bölümündeyiz. Roblox'un o, o Ha, arkadaşlar Roblox'un ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya e, iki like gelsin. iki like'tan sonra Roblox'un ay Roblox'un ikinci bölümü gelecek. Mesela e, parkur gelecek, odadan sulu dodan e, dolan kaçış gelecek, e, Lumber Tycoon gelecek, başka e, yani Clone Tycoon gelebilir, isimlerini duydum. Ve bu arada bu parkur çok zor. Mayro mu? Mayro. Ay Mario. Mario. O ne? Oh. Oh. Abi bak, lazerle parkurları çok zor. Çünkü lazerler sanki kalmış gibi geliyor bana. Hızlı hocam. Hızlı parkur bitiriş. Abi ölme. Abi. Arkadaşlar ben eskiden Roblox oynuyordum ama silmiştim. Eskiden Roblox oynuyordum. Ve bu ne kar... Bu ne? He, abi. Ana. Buradan buraya atlayabilseydik var ya, orada çok güzel hile olmuştu söyleyeyim ha. Ve buradaki şeyler ne arkadaş? Oyun biraz kasabilir çünkü dur. Şunu sıfırlayalım ha, kasmasın. Dur. Hı. Ekran. Ekran bozulma ekran. Ekranımız bozulmuyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada facecam'siz video çektim diyeceğim. He. Ana ana. Abi buranın taktiği çok basit. Kaplumbağaya bak, kaplumbağa sen yavaş gidersin ve beni kovalayamazsın. Bir de kısmış kaplumbağaya. Kaç e, stage'lik parkur lan bu? Öldüm. <clears throat> Abi. Arkadaşlar isterseniz Robux alayım. Ama Robux almayı düşünmüyorum. Çünkü şey kartı yok. O yüzden Robux alamıyorum. Ama ilerlerde olacak Robux'umuz. Ya da arkadaşlar Roblox'ta bir oyun var ve o oyunu bitirince acaba bize Robux veriyorsa, yani Roblox'ta Robux veren oyunlar varsa hemen onlara her zaman oynayayım. Hep bana Robux versin, o sürece Robux'larla her, her gün bir tane Robux olsam. Aa bak bence Roblox, yani Roblox her gün beş tane reklam istesek, her gün bir tane bize Robux, Robux verse, her günleri beş reklam ve her günleri bir Robux verse bence Roblox'un keyfi daha da güzel olur değil mi arkadaşlar ya?
Aşağı atlayacağız. Şekil aldım. Of, burası çok kolay gençlik. Ölmedim. Aa, çok zor. Çok zor. Bak. Abi. Dur, telefonumun şarjı az. Telefonumun şarjı az. Abi çok zor. Dur, telefonumu şarja takayım ben hemen arkadaşlar. Aa, telefonum. Arkadaşlar telefonumu şarja takayım. Heh. Of, şarjı da olmuyor. Bozuldu herhalde lan bu. Yenisini alacağım. En bu arada facecam'le video gelmiyor. Abi ben buraya uyuz oldum. Uyuz oldum. İşte bu. Burada Burada ne var arkadaşlar? Dur. Arkadaşlar telefonumu şarja takmakla uğraşıyorum. Çünkü telefonumu şarjı az ve biraz da ekran kararacak. Ya abi telefon da küçük oluyor. En iyisi ben burada videoyu durdururum. Telefonumu şarjını doldurup gideyim. Ama en baştan parkur yapacağız. Yok ya, bir şey olmaz. Bu ne lan? Zombi. Zombi. Abi hangi, hangi kapı doğru? Bu değil. Bu. Şanssızlığım gene. Ortada. Abi bu şeyli kesin burası. Of, ortası şans oyunu. Oh. Orta dedim. Ya abi. Neresiydi lan? Ya abi neresiydi ya? Neresinin olduğunu unuttum diyeceğim. Burası değil, o bir. Skip stage var. Kaç? Kaç Robux? Göster bana kaç Robux.
yüz yüz kırk dokuz Robux'a bir stage geçiyoruz. Yok yani. Mı? Hadi sonuncu. Ya. Sonuncu da bile şanssız. Oğlum bunlar lafı anlamış. Anlamış anlamış. Sonunda ya. Sonunda. Mekmer. Bitiriyoruz değil mi haritayı ya? Şarjım bitmeden haritayı bitirelim. Daha var mı lan harita? Abi ekran karardı. Of, telefonumun şarjı da bitiyor. Arkadaşlar o zaman ben bu- burada videoyu bitirebilirim. Çünkü telefonun şarjı bitiyor. Kaç? Oğlum bu bin stage'lik parkur mu lan? Bin. Bu ne lan? Abi dava. Arkadaşlar ben şu par son iki tane parkur yapıp videoyu bitireceğim. Şarjı az. Arkadaşlar ben buralara şarkı koyacağım. Hiç konuşmayacağım.